İnci, kimsenin kendine ait hissetmediği bir evde doğdu. Annesi ve babası iki yabancı gibi yaşarken çocuklar da bu soğukluğun ortasında büyüdüler. Bir sabah hiçbir açıklama yapılmadan valizleri toplandı. Birkaç günlüğüne gideceğiz dediler. O birkaç gün bir ömre dönüştü. İnci, anneannesinin sedirli salonunda yere serilen yatakta uyuduğu gecelerde neden babasının ona sarılmadığını anlayamadan büyüdü. Kardeşiyle aynı evde olsalar da iki yabancı gibiydiler. Ne birlikte oynadıkları bir anı ne de sırdaş oldukları bir gece vardı. Her taşıma günü geldiğinde bir başka evin duvarları arasında yeniden sessizleşen o küçük kız, bavulunun içine hayallerini de koymuştu. Mahalledeki tek ışık Kerim'di. Onunla aynı yaşlardaydılar. İlkokulda defterlerini paylaşır, bahçede seksek oynarlardı. Ama Kerim'in gülüşü İnci için bir sıcaklıktı. Bir avuç ekmek gibi doyurucu, bir kucak gibi sığınaktı. Zamanla o dostluk başka bir şeye dönüştü. İnci her gün Kerim'le konuşmazsa o gün tamamlanmamış sayılırdı. En büyük sırrı, en derin korkusu, en utandığı hayali hep Kerim'e açılmıştı. Lise biterken yollar ayrıldı. Kerim üniversite sınavını kazanıp başka bir şehre gitti. İnci ise özgürlüğe ilk adımını atarak bir iş buldu ve küçük, sade bir ev kiraladı. Her hafta sonu Kerim geliyordu. Evde küçük mutfakta kahvaltı ederken birbirlerine gelecek hayallerini fısıldıyorlardı. İnci gizlice çeyiz bile hazırlamaya başlamıştı. İnci'nin gözünde arada bir çakan ışıklar artık daha sık oluyordu. Baş ağrıları dayanılmazlaşıyor, baş dönmeleri onu yatağa düşürüyordu. Ama kimseye bir şey demiyordu. Yaz tatilinde birlikte sahil kasabasına gittiklerinde bir sabah yürürken birden yere yığıldı. Gözleri cam gibi sabitlendi, ağzından köpük geldi. Teşhis beyin tümörü.
Kerim başucunda oturup günlerce konuşmadı. Ailesi onunla konuşmak istedi. Yazıktır, bu yükü alıp hayatını heba etme dediler. Ama Kerim sadece ben onu, onun iyi hali için değil, her haliyle seviyorum dedi. Düğün hazırlığı başladı. İnci'nin baba evi yoktu. Bu yüzden Kerim'in ailesinin evinden gelin çıktı. İnci'nin saçları döküldü. Kerim bir gün onu kuaföre götürdü ve birlikte saçlarını kazıttılar. İnci artık neredeyse hiç yemek yemiyordu. Sürekli kusuyordu. Kerim gece uykusuz, gündüz işsiz kalıyordu. Özel hastaneler, deneysel ilaçlar, yurt dışından getirilen kürler, her ay sonu gelen kredi kartı ekstreleri Kerim'in canını acıtıyordu ama asla İnci'ye belli etmiyordu. Altı yıl sürdü bu savaş. Ama sonunda bir kontrol gününde doktor yüzünde bir tebessümle geldi. Temiz, tümör yok, kazandık. Aylar sonra bir sabah kusmaya başladı. Bu defa sebebi farklıydı. Hamileydi ve Ada doğdu. İnci'nin kucağında uyuyan o minik kız onun hayata tutunuşunun simgesi oldu. Bugün Kerim hala her sabah İnci'ye kahvaltı hazırlıyor. İnci Adanın saçlarını örerken gözleri geçmişe dalıyor. İnci bazen Kerim'e dönüp şöyle diyor: Ben ölmedim, sen yaşattın beni. Kerim gülümsüyor. Sen hiç ölmedin. Sadece biraz uyudun. Şimdi uyandın. Aile içi sevgi eksikliği çocuklarda kalıcı yaralar bırakır. Gerçek sevgi hastalıkta ve sağlıkta, şartlar ne olursa olsun yanında durmaktır. Umutsuz görünen teşhisler sevgi ve kararlılıkla aşılabilir. Bir kişinin inancı bir hayatı kurtarabilir. Yuva duvarlardan ibaret değil, insanın kendini ait hissettiği kalptir. Hayattaki en büyük mucize birlikte mücadele etmeyi seçen iki yüreğin hikayesidir.